Sana bir şey anlatayım lan çoban.
Hı.
Yaz ayları işte, geçen yaz. Normalde sabah 6 gibi falan kalkarım ben hep. Öğlene doğru oldu o gün. Ondan sonra o gün de biraz rahatsız gibiydim, halsizdim. Uzandım şöyle. Neyse, bir itfaiye, polis, ambulans bir geçiş geçiyor. O bağıra bağıra giden gidiyor. Ulan dedim, sireni çalan gidiyor. Ulan dedim, Allah yardım etsin kimin dedim evi yanıyorsa dedim. Ondan sonra üzüldüm yani. Bir değil iki değil. Yani inanmazsın 10 kadar siren çalan araba geçiyor. Siren çalan araba geçiyor. O ara benim telefon çaldı. Benim oğlana çağırdım. Oğlum dedim, şu telefonu getir bana dedim. Kim arıyor? Ondan sonra getiriyorum baba dedi. Aldım telefonu. Baktım bizim binadan Levent abi var. 8. katta oturuyor. O aradı. Ahmet abi neredesin dedi. Ben evdeyim abi buyur dedim. Ya dedi bizim ev yanıyormuş dedi. <laughs> Ondan sonra apartman yanıyormuş.
Apartman yani.
Allah etmeye. Oradan hemen çorabın birini giydim, ötekini giymemişsin. Ayakkabıyı dar giydim. Oradan koşarak vardım B bloğa. Vardım. Bir tane kadın dedi ki ben varana kadar polis gelmiş, itfaiye gelmiş, ambulans gelmiş, her şey orada.
<laughs> Günaydın.
Bir tek ben yokum. He. Binanın kapıcısı yok. Oradan vardım. Kadının bir tanesi dedi ki abi dedi itfaiyecilere. Yukarıda dedi iki tane çocuk var yanan evde dedi.
Yuh.
Ulan arkadaş oradan bir koşmaya başladık. Üç tane itfaiyeci bir de ben dört. Beşinci kata vardık. Her taraf toz duman zaten. Şeyi kaldıramıyor, götüremiyor. Kocaman 20 kiloluk tüp var belki omuzunda. Ondan sonra onu götürememeye başladı. Oraya yığıldı itfaiyecinin biri. Aldım itfaiyeyi. Yedinci kata tüpü aldım itfaiyeciden.
Tüpü.
7. kata vardım. Bu sefer ben bayılacağım. Ortalığı gözü göremiyor. Onlarda maske var. Dedim ki al sen şunu ben geri aşağı ineyim dedim. Öyle bir macera atlattık yani.
Çocuklar çıktı mı içeri?
Çıktılar.
Sağ salim he.
Sağ salim kimse yokmuş içeride.
Çocuk yok muymuş?